Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz oranını beş yüz baz puan artırarak yüzde otuz beşe çıkardı. Piyasalardaki son durumu kuyumcu Mehmet Altıneş Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararından dolar çok fazla etkilenmedi. Dolar ve euro çok fazla etkilenmedi. Bunun sebebi de piyasanın beklediği kadar yapıldı. Bunun euronun ve doların düşürülmesi için piyasanın beklendiğinden fazla yükseltilmesi lazımdı. Ama o olmadı. Ondan dolayı biz dolar ve euroyu, yani şöyle diyebiliriz, Merkez Bankası'nın kararı, dolar ve euroda şu anda memnunuz. Şu anda böyle seviyede gidebiliriz kararı alındı. Ta ki tabii bir sonraki Merkez Bankası kararına kadar biz doları ve euroyu yirmi sekiz ve otuzlu seviyelerden aşağı görmeyeceğiz.
Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan kuyumcu Altıneş, yıl sonu tahminlerimize göre doların otuz, euronun ise otuz iki lira seviyelerinde olmasını bekliyoruz dedi.
Dolar yirmi sekiz lira yirmi altı kuruş, euro ise otuz lira on kuruş. Artık biraz alt taraflar boşaldı. Alt taraflar boşaldı demek istediğim bu şu. Doları yirmi sekizin altı, euroyu da yirmi dokuz yetmişin altı görmemiz biraz zorlaştı. Artık bu seviyelerde artık biraz çakıldı diyebilirim. Üst çıkışlar biraz hızlı olur ama aşağı inişler dolarda ve euroda şu sıralar gözükmüyor. Yıl sonu tahminlerimiz dolarda otuz lira civarlarında, yirmi dokuz seksen otuz lira civarında. Euro'da ise otuz bir otuz iki lira.
Altın fiyatlarının dolardan etkilendiğini ve gram altının bin sekiz yüz kırk beş lira seviyelerinden işlem gördüğünü söyleyen kuyumcu Altıneş, gramın yıl sonunda bin dokuz yüz liraya yükseldiğini görebiliriz diye konuştu.
Altına gelirsek altında da ons iki kere iki bin doları geçtik. iki bin doların üzerine geldik. Oradan kar satımı yedi. Şu anda ons bin dokuz yüz doksan yedi dolar. Ons tabii hem dolar, şey altın hem dolardan hem onstan etkilendiği için şu anda e, yirmi dört ayar bin sekiz yüz kırk beş lira. bin sekiz yüz yetmişli fiyatları görmüştük biliyorsunuz. Tekrar ons bin, iki bini aştığı zaman bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz altmışları gördük. Oradan tekrar kar satımı yedi. Yani yurt dışında şu anda ons kar satımından dolayı geriliyor. Ama savaştan dolayı bakın parantez açalım. Savaştan dolayı hala da ortalık sıcak. Ondan dolayı biz onsu çok fazla geri beklemiyoruz. Kar satımlarından dolayı iki binin altına düşecek. Oradan tekrar iki binin üstünü bir kere daha deneyebilir. Denediği zaman bu sefer kar satımı eğer fazla yerse onsta bin dokuz yüz kırka kadar yolu var. Ama yemezse bu seviyeler altında da kalıcı olabilir. Şu anda yirmi dört ayar dediğim gibi bin sekiz yüz kırk beş, çeyrek altın üç bin lira, Cumhuriyet altını on iki bin üç yüz otuz lira. Altındaki eğer bu kar satımları fazla olmazsa ve savaş durumları eğer aynı seviyede devam ederse bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli seviyeleri görebiliriz. Ona dikkat edelim.
Kuyumcu Altıneş yatırımcılara da tavsiyelerde bulundu.
E, şu sıralar alan mı var, satan mı var derseniz şu sıralar gene alan fazla. Neden alan fazla? Hala sular durulmadığı için onsta, altında ve euroda yükseliş olduğu için herkes alıcı pozisyonda. Satan sayısı daha az. Evet, alıcı olanlar uzun vadede gayet güzel iş yapıyorlar. Ama kısa vadede dediğim gibi küçük kar satımları yediği zaman geri çekilmeler olabilir. Bunları kesinlikle üzülmesinler. Uzun vadede bu işin sonu ileriye doğru fazlalaşacak gibi gözüküyor.